Efendim selamun aleyküm. Bugün 26 Mayıs 2025. Günlerden pazartesi, yorumlu yorum günündeyiz. Efendim, insanlar, hepimiz yani bütün insanlık hayatta mutlu olmak için yaşıyorlar. Yaşamaya çalışıyorlar. Ancak mutlu olmak için iki tane faktör var. Hayatta mutlu olmak için, huzurlu olmak için. Bir, beklentilerini alçakta tutmak. İki, ya imkanlarını artırmak ya istekleri azaltmak. Bu üçlü denklem, iki tane formülün içinde bu üçlü denklem hayata geçmeyince huzur, mutluluk yok. Kesinlikle yok. Şimdi bugün piyasalar diyoruz. Ben ekonomist değilim. Ticaret dönmüyor Türkiye'de. Ticaret yok. Küçük esnaf inim inim inliyor. Blokelerden inliyor, efendim icralardan inliyor, hacizlerden inliyor. Ama inlemeyen bir kesim var. Gelir dağılımında uçurumlar var. Fakir çok fakir, imkansız olanın imkanı çok, imkanı zayıf, olanın da bir hayli fazla yüksek. Bir adalet yok. Bir gelir dağılımında ülkenin kazandığı milli gelirden insanlar eşit pay alamıyorlar. Alamayınca ne oluyor? Sıkıntı büyüyor. Hepsinden önemlisi bugün piyasanın durmasının, piyasada para hareketinin olmamasının, ticaretin olmamasının en büyük sebebi adamın 2 milyon, 3 milyon artık ne kadar bir geliri varsa bunu gidiyor bankaya faize yatırıyor. 2 milyonu olan insan efendim 40 bin, 50 bin civarında, 3 milyonu olan insan da 75-80 bin civarında aylık faiz alıyor. Şimdi 3 milyonu daire olsa, 3 milyona daire alsa efendim ödeyecek olduğu, alacak olduğu kira en fazla 20 bin lira. İşte buradaki denklemsizlik, inşaatın durması, hareketin bitmesi memlekette bir buhrana sebep oldu. Ve devam ediyor bu da. Efendim kafeler oralar buralar dolu. Dolu ama hepsi kredi kartıyla. İnsanlar borçlanarak yaşamaya çalışıyorlar. Veya bir birikimden bir ev, bir araba, bir mülk alamayacağı için elindekini tüketiyorlar.
Esnafın durumu çok kötü. Niye kötü? Vatandaşın durumu kötü. Ama hani bir söz var ya, sen ağa ben ağa, bu ineklere kim sağ der eskiler. Şimdi üretim noktasında bir zafiyet var. İş gücü, istihdama katkı noktasında bir zafiyet var. İş beğenmeme var. Çalışılmıyor. Eğer bugün gerçekten evine ekmek getirmek için inşaatında, fabrikasında, sanayisinde, imalatında çalışacak olan bir insan hayatını çok güzel idame ettirir. Türkiye'de şu anda son yıllarda hani plansız, programsız demeyelim de anormal derecede bir üniversite mezunu kitlesi oluştu. Her ile bir üniversite açtık. Ne oldu üniversiteler? Üniversiteden mezun oldu, herkes masa başı iş istiyor. Kimse bir işin çıraklığını, kalfalığını yapmadan usta olmak istiyor. Durum böyle olunca nasıl olacak? Hayat gitgide zorlaşacak. Eskiden biz temel gıda maddeleri ne vardı? Undu, şekerdi, yağdı, zeytindi. İşte bunları almak için bir çaba içinde olurduk. Şimdi neyin çabası içindeyiz? İnternet, telefon, efendim şu bu akıllı televizyonlar, şunlar bunlar. Evin ahalisinde aile yapısı bitti. Babanın evlada sözü geçmiyor. Hani derler ya eskiler, kaynasız koca, dumansız baca. Yani herkes evinden, köyünden uzaklaşıyor. Aile, çekirdek aile, çekirdek aile, çekirdek aile diye diye aile mefhumu bitti. Neye göre bitti? Bakın bizim yetiştiğimiz çağlarda biz babaannenin, anneannenin, dedenin terbiyesiyle büyüdük. Onlar asırlar önce atalarının onlara verdiği asaleti, mahareti, bilgiyi, tecrübeyi bir araya getirip en büyük öğretmen, sevgiyle öğreten, aşkla öğreten dededir, babaannedir, anneannedir. Peki bunlar yok şimdi. Evlenen gidiyor, evlenen gidiyor. Çoluk çocuk oldu, ne olacak? Doğru kreşlere. İşte Türk milletinin ve toplumumuzun geldiği noktada örfünden, adetinden, geleneğinden, göreneğinden, dininden, imanından, soyundan, sopundan, asaletten uzak bir yapı oluştu.
Bu yapı bu toplumu ticari olarak, sosyal olarak, ekonomik olarak, gelecek olarak maalesef ama maalesef ne hale getirdi? Bitirdi. Aileler bitti diyorum ya. Bugün televizyon, iktidara da yakın televizyon kanalları. Ailenin geleneğine, göreneğine, kutsallığına, temeline bomba atan, dümdüz eden yayınlarla, kadın programlarıyla, işte o onunla olmuş, bu bundan gitmiş gelmiş programlarla efendim aile hukuku Türkiye'de bitti. Bitiyor. Ve buna iktidara yakın bir televizyon kanalında oluyor. Ne kadar garip değil mi? Biz milliyetçi, muhafazakar, demokratız yapı olarak, iktidar olarak da. Ama geldiğimiz ve geleceğimiz nokta bu memlekette aile kutsallığından bir haber mı diyemeyiz. Çünkü hepsi kendine göre bir alanında etkili. Planlı mıdır, projeli midir? Nasıl bir şeyse Türk aile yapısı maalesef bitti. Bu bitiş ekonomiyi de, çalışmayı da, üretimi de, tarımı da her anlamda toplumun, hayatın, yaşam kalitesini yükseltmesi gereken her noktasına dokundu ve geldiğimiz nokta gerçekten hani şapkayı önümüze koyup düşünecek hale geldik. Maalesef, maalesef Musa gibi inanıp Firavun gibi amel edenler bizim kaderimize yerelde de genelde de tabiri caizse yön veriyorlar. Ve bunu farklı kimliklerle, farklı doğrularla, farklı yapılarla, hani şeytan adamı inandırarak günah işletirmiş derler ya, devletin üst kademelerine kabul ettiriyorlar. Bizim anneanneden gelen bir aileyi anlatırken, hayatı anlatırken, evdeki huzuru, evdeki yapıyı anlatırken bir ifade vardır Anadolu'da. Evinde huzur, mutluluk var mı? Düğün gibi. Gir oyuna, çık oyuna. Evinde huzur, mutluluk yok mu? Gir ağla, çık ağla der büyükler. Bu atalardan gelen bir gelenek.
İnşallah, inşallah memleketin akil insanları, memleketin dertli insanları, millet ve devlet derdiyle dertlenen ve gelecek nesillere bir hatıra bırakmak, gelecek nesillere bir gelecek bırakmak, bir vizyon bırakmak için bu anlatılan, bu tespit olunan, bu görülen, bilinen halin mutlaka ve mutlaka düzeltilmesi noktasındaki hassasiyetlerini önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve bu yolda gönül veren, bu millete, bu devlete, bu ümmete dertlenenlerden bekliyoruz. Artık dur demenin vakti geldi. Bu arada aileden bahsettik. 55'inde Allah nasip etti. Efendim bir kız babası oldum bugün. Allah bu devlete, bu millete, bu ümmete, bu aileye hayırlı evlat eylesin. Tüm evlatlarımızı anaya, babaya, ataya saygılı, hürmetli, memleketine faydalı, dünyaya geliş amacının bir hissiyat değil, bir nefsiyat değil, bir sebep olduğunu bilenlerden eylesin. Allah hepimizin evladına huzur versin, zihin açıklığı versin. Ananı, atanı say diyor Şeyh Edebali. Bereket büyüklerle beraberdir. Şeyh Edebali'nin nasihatına uygun milletine, devletine, memleketine, dünyaya geliş gayesindeki hizmeti ilerlemeyi nasip eden evlatlardan eylesin. Hani diyor Efendimiz, evlat kokusu cennet kokusudur diye. Çünkü bu ülke bir 10 sene sonra, bir 20 sene sonra Hollanda gibi, İsviçre gibi yaşlanacak ve nüfus gitgide düşüyor. Nüfus artış oranı çok kötü sonuçlar veriyor. Hepimiz bunu bir gelecek nesle bir umut vaat edersek, gelecek nesle bir heyecan vaat edersek, vizyon gösterirsek, ufuk gösterirsek, insanlar, evlatlarımız ve büyüklerimiz bu konuda birbirini teşvik edecektir. Diğer türlü dünya yalan, dünyada rüyadayız, uyandığımızda gerçeklerle karşılaşacağız. En azından biz böyle inanıyoruz. Efendim, Cuma günü akşamı Milli Görüş'ün yetiştirdiği bir değerlerden ekonomi profesörü Mete Gündoğan hocamız Öncü RTV'de, Öncü Radyo'da, Radyo Öğüt'te ve Radyo Özgür'de canlı yayında Kitabın Ortasından programına gelip biraz önce bizim anlatmaya çalıştığımız ekonomik hali, ilmi, bilmi, kariyeri, akademik aklıyla bizlere anlatacak. Güzel bir program olacak. Şimdiden ben size bunun müjdesini vermek istedim. Bu konuda bize çok destek veren Düzce'nin güzel insanlarından Arif Akabi'ye de çok teşekkür ediyorum. O vesile oldu. İnşallah memlekete faydalı bir hizmet olur. Efendim bizden bu kadar. Çarşamba günü saat 6'da buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.